Göz sağlığınız için hijyenik bir adım atmaya hazır mısınız? Pratik lens temizleme setleri şimdi sizlerle. Evde, seyahatte ya da çantanızda kolayca taşıyabileceğiniz bu setler dört farklı renk seçeneğiyle geliyor. Pembe, yeşil, mavi ve sarı. Titreşimli frekans teknolojisi sayesinde lenslerinizin üzerinde biriken protein ve makyaj kalıntılarını etkili bir şekilde temizler. Kullanımı ise oldukça basit ve hızlı. Öncelikle cihaz üzerindeki lens kapaklarını açın ve içine lens solüsyonu ekleyin. Ardından lenslerinizi setin içinden çıkan cımbız yardımıyla alıp temizleme haznesine yerleştirin. Tek yapmanız gereken düğmeye basmak. iki ila üç dakika içinde lensleriniz derinlemesine temizlenmiş, hijyenik ve konforlu şekilde kullanıma hazır hale gelir. Göz konforunuzu artırmak ve temizlik sürecini kolaylaştırmak için bu akıllı lens temizleme seti ideal bir yardımcı.